Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sonu yine çok önemli bir karşılaşma izleyeceğiz. 5 Haziran'da 135 pound'da hafif siklette bu kez tartışmasız dünya şampiyonunu tartışmasız bir şekilde belirleyecek bir karşılaşma izleyeceğiz. Bu karşılaşma Avustralya'da sahnelenecek. Her ikisi de yenilgisiz, her ikisi de şampiyon, her ikisi de çok genç. Bir tarafta Avustralyalı yenilgisiz boksör George Ferocious Kambosos Jr., diğer tarafta WBC hafif siklet dünya şampiyonu Devin The Dream Haney olacak. Çok önemli bir karşılaşma biliyorsunuz. George Kambosos Jr. Teofimo Lopez'i geçmişti ve tartışmasız dünya şampiyonu olmuştu. Tabii ki bu tartışmasız dünya şampiyonluğu ünvanıyla ilgili çok fazla eleştirildi. Önemli bir kitle Kambosos Jr.'ın henüz daha tartışmasız dünya şampiyonluk ünvanını hak etmediğine inanıyor. Çünkü WBC'nin asıl yeşil kemer Devin Haney'de bulunuyordu. Tabii ki bu durum üzerine Lomachenko'dan da bir açıklama gelmişti. Aslında Lomachenko Teofimo Lopez dönemindeyken bir açıklamada bulunmuştu. Teofimo Lopez tartışmasız şampiyondur diye. Bu açıklamalar Lomachenko'nun kendi açıklamalarıydı. Tabii ki WBC'nin başkanı Mauricio Süleyman da yapmış olduğu açıklamada George Kambosos Jr. tartışmasız hafif siklet dünya şampiyonudur demişti. Tabii ki önemli bir kitle de bu ünvanı kabul etmiyor. Bu ünvanı kabul etmeyenlerin içerisinde tabii ki de Devin Haney geliyor. Çünkü asıl kemer Devin Haney'de. Dolayısıyla artık bu tartışmaya da bir son vereceğiz ve tartışmasız hafif siklet dünya şampiyonunu tartışmasız bir şekilde belirleyecek bir karşılaşma izleyeceğiz bu hafta sonunda. Tabii ki bu karşılaşmayı nerede nasıl izleyeceğiz? Bununla ilgili detaylı bilgileri vereceğim. Hemen kısaca şu bilgiyi aktarmak istedim. Amerika'daki hayranlar ESPN'den bu karşılaşmayı izleyebilecekler. İngiltere, Avrupa ve dünyanın diğer bölgeleri de Sky Sports'tan bu karşılaşmayı izleyebilecekler. Yani Sky Sports'un web sayfasından veya Sky Sports'un uygulamasını telefonlarınıza indirerek bu karşılaşmayı izleyebileceksiniz. Karşılaşmanın tam saatiyle ilgili detaylı bilgileri daha sonra sizlerle paylaşacağım. O nedenle bizi sıkı takipte bulunmanızı özellikle rica ediyorum. Tabii ki dedik çok önemli bir karşılaşma. Bu önemli karşılaşmayla ilgili de benim açıklamalarını çok dikkate aldığım 4 sikletin eski şampiyonu Roy Jones Jr.'dan açıklamalar geldi. Roy Jones Jr.'ın açıklamalarının Detaylarını sizlere aktaracağım. Tabii hemen şunu da belirtmek istedim haberin detayına geçmeden önce. Biliyorsunuz ben genellikle şu kazansın, bu kazansın, bunu çok istiyorum diye genellikle bu tür açıklamalar yapmıyorum ama ilk kez Devin Haney'nin kazanmasını çok istiyorum bu karşılaşmada. Çünkü Devin Haney'e çok büyük haksızlıklar yapıldı. Sözleşmenin maddeleri de var. Birazdan açıklayacağım. Ve hem para olarak Devin Haney çok düşük bir miktara gidiyor. Kendi tabirleriyle düşman toprakları diye tabir ediyorlar Avustralya'yı. Ve rövanş maddesi çok enteresan. Eğer Devin Haney bu karşılaşmayı kazanırsa Kambosos'a rövanş vermek durumunda. Ama Kambosos Jr. bu karşılaşmayı kazanırsa Devin Haney'e rövanş vermek zorunda değil. Keyfi isterse verebilir ki kesinlikle de vermeyecektir. Niye versin ki? Başka maçları yapmak varken. Bu nedenle Devin Haney bir şampiyon ama Devin Haney'e bir zorunlu rakip muamelesi yapılıyor arkadaşlar. Yani bu detayları dedim biraz açıklamak istedim haberin detayına geçmeden önce. Ve şu anda zaten babasını da Avustralya'ya almadılar. Hem babası hem antrenörüydü. Dolayısıyla Zab Judah'ın babası köşesinde olacak. Bunlar tabii ki dezavantajlar olabilir Devin Haney için. Ve bazı açıklamalarda bulundu Devin Haney. ESPN'in Twitter hesabında da var. İşte ya benimle dalga geçiyorlar. Beni çok hafife alıyorlar. Çok kolay bir rakip olduğumu düşünüyorlar. Madem o kadar kolay bir rakip isem gelin dedi. Benden bu kemeri alın. Şimdi sunucu Stephen da buna sordu. Ya bize dedi isim ver. Kim diyor? Kim diyor bunları? Yani çok enteresan bir adam. Bana dedi isim ver. O da dedi ki işte Tank Davis ismini, Ryan Garcia ismini kullandı, Lomachenko ismini kullandı, Teofimo Lopez'in ismini kullandı. Bunlar Twitter hesabında var ESPN'in. Dolayısıyla kendisine de hak veriyorum. Yani madem bu kadar kolay bir adamsa o zaman bu prestijli kemeri bundan alın canım. Yani o nedenle ben Devin Haney'e üzüldüm. Çünkü bu adam bir şampiyon ve bu adam her çıktığı maçta bir komisyon veriyor WBC'ye. Yani bununla ilgili geçen gün Andre Ward'ın bir açıklaması vardı. Dedi ki yani 4 tane kemer var. Bu 4 kemerden dedi işte %3'er dedi komisyon veriyor boksörler. Şimdi tartışmasız bir şampiyonda 4 kemer var. %12 komisyon verecek aldığı miktardan. Bir de verdiği komisyonun vergisini de boksör ödüyor. Taraf ödemiyor yani kemerler. Dolayısıyla dedi çok fazla kemer var. Şimdi Devin Haney şampiyon. Siz bu adamı ünvan maçlarına çıkartıyorsunuz. O zaman niye bu adamdan ünvan maçı komisyonu alıyorsunuz? Alın o zaman bu adamdan kemeri veya adam çıkarsın atsın bu kemeri. Madem bu kemer bir işe yaramıyor. Çünkü Franchise kemer, WBC'nin franchise kemerin mudili, yani bir benzeri bir başka federasyonda yok. Yani bugün bir WBO'da, IBF'de veya WBA'de franchise kemer diye bir kemer yok. O nedenle geçersiz. Yani ben de George Kambosos Jr.'ın Devin Haney'i şayet geçebilirse, yani bu karşılaşmayı kazananın tartışmasız hafif siklet şampiyonu olduğuna inanıyorum. Yani mantık da bunu söylüyor. Çünkü franchise kemerin başka federasyonlarda muadili yok. Tabii ki bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Bob Arum'un açıklamaları vardı. Biz dedi Devin Haney'nin babasını götürmeyi çok istedik ama olmadı. Burası dedi bizim ülkemiz değil. Kendi kanunları var. Çok sıkı dedi kanunları. Bu arada Mike Tyson da gidemedi. Yani Mike Tyson'ı da almıyorlar. Çok enteresandır. Eskiden Birleşik Krallık'ta problem çıkartan kişileri kraliçe Avustralya'ya gönderiyordu. Ama şimdi onun tam tersi oldu. Avustralya şimdi geçmişinde problemli olan insanları ülkeye almıyor. Tabii ki bunlar Devin Haney'i etkileyecek mi? Tabii ki etkileyecek. Ama ümit ediyorum. Çünkü Devin Haney'nin de basın toplantısı yapıldı. O detayları da sizlerle paylaşacağım. Çok böyle o Kambosos'un o kendine has tarzından falan böyle çok etkilenmiş de görünmüyor değerli arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma olacak. Ben çok fazla sözü uzatmadan hemen Roy Jones Jr.'ın açıklamalarını sizlere aktarmak istedim. Roy Jones Jr. açıklamasında Haney Kambosos'u durdurmak zorundadır dedi. Jones, Haney'nin çok etkili bir şekilde rakibi yıpratması ve ileri roundlarda da vücuda yapılan etkili vuruşlarla Kambosos'u durdurması gerektiğini söyledi. 4 sikletin eski dünya şampiyonu Roy Jones açıklamasında WBC hafif siklet dünya şampiyonu Devin The Dream Haney'nin Avustralyalı hakemler tarafından soyulacağını söylemedi. Ancak yapılan yorumlardan eski şampiyonun ne demek istediği net anlaşıldı. Haney'nin Avustralyalı George Ferocious Kambosos Jr. karşısında sayı ile maç alabilmesi zaten çok zor olacak. Kambosos o gece Marvel Stadium'da 50 binden fazla hayranın desteğini arkasına alacak. Kambosos büyük maçın tanıtımları sırasında sert adam rolünü oynadı. Zaman zaman da Marlon Brando tarzında hani iyi eğitim almış bir karakter gibi göründü. Şuraya bir nokta koymak istiyorum arkadaşlar. Devin Haney ile George Kambosos Jr.'ın bir posteri paylaşıldı. Bu poster kayboldu ama ortadan. Yani orada George Kambosos Jr.'ın üzerinde işte ülkesinin bayrağı var. Ama diğer tarafta da işte Devin Haney böyle bir basit bir duruşu var.
Hani cool, siyahi bir genç, işte serseri tarzında, işte boynunda böyle abartılı bir pırlanta, işte dövmeler vücudunda. Bu tarz paylaşımlar yapıldı. Bu da tepki çekti. Çünkü Devin Haney'de dövme yok. Bir de Devin Haney diğer siyahiler gibi böyle abartılı takılar takan birisi de değil. Hani bu aslında bir çeşit oyun planının bir parçasıydı. Ama bir baktığınız zaman diğer tarafta da işte böyle takım elbiseli falan böyle bir şampiyon. Yani iyi ve kötü. Yani Devin Haney'i orada kötü göstermeye çalışıyorlar. İşte tipik Amerikalı serseri gibi. Ama bu da bayağı bir tepki çekti. O posteri de göremiyorum. Onu da paylaşmak istedim ama onu göremedim şu anda. Devin Haney, Kambosos'un oynadığı oyunlardan pek etkilenmemiş görünüyor. 23 yaşındaki Haney kendisinden çok emin görüntüler sergiledi. Haney daha genç olmasına rağmen 28 yaşındaki Kambosos'tan çok daha olgun davranıyor. Geçtiğimiz Kasım'da Teofimo Lopez'den 12 round sonunda 4 kemeri de alan Kambosos daha çok şımartılmış bir çocuk gibi göründü. Devin Haney bu karşılaşmaya gerek mental gerekse de fiziki olarak son derece iyi hazırlandı. Kambosos'un geçtiğimiz Kasım'da Lopez'e oynadığı akıl oyunlarına kendini kaptırmadı. Fight Hub TV YouTube kanalına açıklamalarda bulunan Roy Jones Jr. açıklamasında Haney Avustralya'ya giderek ünvanları elde etmek için çok cesur ve karakterli bir duruş sergiliyor. Bu davranışlar da Haney'nin o ünvanları ne kadar çok istediğinin bir göstergesidir. Bu da benim çok hoşuma gidiyor dedi. Avustralya'ya giderken üzerinizde baskı oluşturacak şeyleri nasıl engellemenin yollarını bulmalısınız. Haney önce rakibi yıpratmalı ve son roundlara doğru vücuda yapılan etkili vuruşlarla onu durdurmalıdır. Rakibi orada durduramazsanız sayı ile orada maç almanız çok zor dedi Roy Jones. Ancak Haney sert ve etkili yumruklar atan bir boksör değil. Roy Jones Jr.'ın da gözden kaçırdığı detay bu durumda Haney'nin bu hafta sonu Kambosos'u durdurma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Ring kenarında puanlama yapan hakemlerin yanlış boksöre puan yazmamalarını umuyoruz. Kambosos her maçta dövüştüğü gibi dövüşecektir. Farklı boyutta dalgalar halinde saldıracaktır. Etkili atışlarını yapacak ve hemen oradan uzaklaşacaktır. Bu atışlar da genellikle ikili ve üçlü kombine yumruklar şeklinde olacak ve hemen hızlıca olay yerinden kaçmak isteyecektir. WBC şampiyonu Devin Haney de IFL TV YouTube kanalına yaptığı açıklamada kontrol edemeyeceğim bir şeye zaten odaklanmıyorum. Bu an benim için çok önemlidir. Çocukluğumdan beridir bu anı yaşamak benim rüyamdı. Hep bu anın hayalini kurdum dedi Haney.
Haney bu maçı knockout'la kazandığında veya 12 round sonunda tek taraflı bir zafer kazandığında, yani Canelo ve Bivol maçında olduğu gibi, Kambosos rövanş maddesini aktif edebilmek için büyük bir karar vermek zorunda kalacak. Haney bir şekilde kazandığında Kambosos kesinlikle rövanş yapmak isteyecektir. Çünkü para Kambosos'a çok iyi geliyor. Kambosos eğer Haney karşısında kaybederse bu kayıp onu çok daha popüler isimler olan Gervonta Tank Davis veya King Ryan Garcia gibi isimlerden de uzaklaştıracaktır. Dolayısıyla en iyi yol Haney ile tekrardan rövanş yapmak olacaktır dedi haberde değerli arkadaşlar. Tabii ki Kambosos bu karşılaşmayı kaybederse Gervonta Tank Davis ve Ryan Garcia ona hello dahi demezler. Hani böyle bir argoda bir tabir var ya, selam bile vermezler. Ki bunları zaten Ryan Garcia Teofimo Lopez'e zaten bu sözü söylemişti değerli arkadaşlar. Açıklamalar bu yönde. Tabii ben bununla ilgili kısaca şunu söylemek istiyorum. Daha bununla ilgili çok paylaşımlar yapacağız. George Kambosos Jr. Teofimo Lopez'i geçti. Ancak şunu ben söylemek istiyorum. Teofimo Lopez'le ilgili çok uzun bir paylaşımda bulundum ki Bob Arum'da zaten paylaştığım video var bir önceki haberimizde. Orada yapmış olduğu açıklamada söyledi. Teofimo Lopez'in ciddi sorunları vardı. O haberi tekrardan okumanızı ben özellikle rica ediyorum. Dolayısıyla o karşılaşmada tamam çok etkili bir performans gösterdi George Kambosos Jr. Ama karşı tarafın bazı sorunları, yani akla, mantığa, makule yatan sorunlar olduğu için dolayısıyla ben bunu çok da bir ölçü görmüyorum. Neden? Lee Selby maçı vardı bir önceki karşılaşma. Split decision'la kazandı bu George. Ondan önceki Mikey Bey karşılaşması, Mikey Bey karşılaşmasını da split decision'la kazandı arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar. Şimdi Mikey Bey'in profiline gidin bir bakın. Böyle aklına estikçe böyle ringe çıkan bir boksör. Şimdi siz şampiyon olma hırsıyla geliyorsunuz. İstikbal vaat ediyorsunuz. Sizin böyle senede bir, iki senede bir ringe çıkan Mikey Bey karşısında çok erken roundlarda durdurma yapmanız gerek. Diğer türlü ben eleştiririm. Hem de sert eleştiririm. O nedenle George Kambosos Jr.'ın bakalım neler yapacak. Tabii bunları söylerken şunu da söylüyorum. Elbette her boksör her roundda, hatta her roundun saniyelerinde bir şeyler öğreniyor. Bu kesinlikle, bu görüşe katılıyorum. Dolayısıyla Lopez'le karşılaşma yaptı. Mutlaka bir şeyler koymuştur üstüne ama özellikle de hadi Lee Selby bir tarafa, rutin, aktif, sürekli maç yapan birisi de Mikey Bey öyle biri değil. Profiline de bakabilirsiniz. Dolayısıyla siz böyle bir boksör karşısında split decision'la maç almanız Bana göre geçersiz. Çok güzel bir karşılaşma olmasını istiyorum. Zaten Devin Haney de açıklamalarında şunu söyledi. Hani madem ben o kadar kolaysam niye gelip benden bu kemeri bugüne kadar almadınız dedi. Tabii Linares karşısında bazı zafiyetler yaşadı. Zil yardımına yetişti. Tabii ki Linares Mikey Bey gibi bir boksör değil veya Lee Selby gibi değil. İleri yaşı olabilir ama o tecrübeli bir boksör. Önemli isimlerle ringe çıkmış bir boksör. Zaten Devin Haney'nin o karşılaşma öncesinde Devin Haney ile ilgili yapılan açıklamalarda Linares karşılaşması Devin Haney'nin geçmesi gereken en önemli, en zorlu sınavlarından birisidir diye açıklamalar bu şekilde yapılmıştı. Tabii ki tecrübe, Linares karşısında da mutlaka Devin Haney tabii ki bildiklerinin üzerine ekstra bir şeyler mutlaka eklemiştir diye düşünüyorum ben. O nedenle tabii bir şey de daha dikkatimi çekti benim Linares karşılaşmasında. Evet, çok sert bir yumruk aldı. Belki de zil olmasaydı, devam etseydi sorun yaşayabilirdi. Ama kendisini çabuk toparladı. Bu dikkatimi çekti. Biliyorsunuz Tyson Fury de knockdown oluyor. Ayağa kalktı, mücadele etti. Ve Devin Haney de orada bacaklar puding olmuştu. Belki de biraz daha uzun olsa durdurabilirdi Linares. Bunları bilemiyoruz. Ama tabii ki bir sonraki roundda da kendisini toparladı. Çabuk toparlıyor. Bunu gördük Devin Haney'de değerli arkadaşlar. Tabii ki bir önceki paylaştığımız haber vardı web sayfasında. Bob Arum umutlu. Hani eğer dedi gerçekten istiyorsa, odaklanmasını iyi yaparsa Devin Haney bu kemerleri alacaktır. Tekrardan Amerika Birleşik Devletleri'ne götürecektir diye açıklamalarda bulundu değerli arkadaşlar. Bununla ilgili daha çok paylaşımımız olacak. Bu hafta Kambosos ve Haney haftasıdır. Önemli isimlerin açıklamalarını sizlerle paylaşacağım. Tabii kısa bir bilgi verme ihtiyacı hissettim. Dün bir arkadaşımızın videosuna denk geldim. Erdal İnanlı isminde bir YouTube kanalı. Epeyce bir süredir takip ediyorum ama tüm videolarını izledim dersem yalan olur. Dün Kambosos ve Haney karşılaşması ile ilgili bir videosunu izledim. Tamamını izledim. Kendisine emekleri için teşekkür ediyorum. Lütfen bu arkadaşımızı takip edin. Ben sizden özellikle rica ediyorum. Çünkü bu arkadaşımızı takip etmek veya videolarını izlemek bize herhangi bir maliyet getirmiyor. Ben bu tür kanalların çok daha fazla olmasını istiyorum. Çok daha fazla spor konuşulsun, boks konuşulsun istiyorum. O nedenle bu arkadaşımız da gayet kibar, gayet düzgün açıklamalar yapıyor. O nedenle kendisine destek olmanızı ben sizden rica ediyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Tekrardan esen kalın.